Arkadaşlar tekrar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmaları da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım. Yalnız yarışlar çok iç açıcı değil. Kendi açımdan, kendi bakış açımdan. Çok zayıf atlar. Çok zayıf ve sıkıntılı gruplar oluşmuş. Valla dikkat edin bütçenize göre. Ben oynamayacağım. Diyarbakır'ı çalışmasını yaptım. Ancak hani oyun kuramayacağım. Büyük bir ihtimal oynamayacağım. Tavsiyem hani ille de oynayacağım diyen arkadaşlar için, yoksa pas geçininiz Diyarbakır yarışlarını. Birinci koşuyla başlayayım. Handikap 16. Burada bir belirlilik var. 7-8 bu şarta uyan safkanlar handikap 16'ya. Bu iki attan da 8 Bülent Pıra jokey artısıyla 7'yi geçer vaziyete gelir ve kazanıra girer. Ama mesafe kısa ve handikap 16 1, 3, 2, 5 sırasıyla bu atlardan herhangi birisi handikap 16'yı kazanmak isterse o da kazanıra çok rahat girer. Kilolara bakmaksızın hepsini yazmak gerekiyor. Alttakiler zayıf kalıyorlar. İkinci koşu. Şart 19 dişi arkadaşlar. Maiden yarışı. Yani hani içime sinmeyen yarış programı dememin sebeplerinden biri bu. Antalya, İstanbul, İzmir getirilmiş, satıştan alınmış dişi atlar var. Çoğunluğu boşa koşar. Ne durumdalar kimse bilmiyor. Ne koşacaklar at sahibi de bilmez. Burada 8'e dikkat edeceğiz. Yeni koşan atlardan 8. Bu da Kurtel yetiştirmesi bakın. Bu da getirilmiş buraya. Ya satın alıp getiriliyor. Iskarta'ya çıkan atların maiden yarışı. Hepsi. Mantıklı olursak hepsi. Yani şans diyelim, az at geçeceğiz. 2, 8, 5, 3 ve hep yukarısı artık 4, 7, 10, 11. Bilmiyorum burada ne yapacaklar, nasıl bir sonuç çıkacak. Yani bilemedim, çözemediğim koşulardan biri. Çok fazla belirsiz, çok fazla. Yani. Üçüncü koşu şart 2. Doğru düz koşar durumda bir at yok. 1'e gittim, 7'ye gittim. Bunlar buranın kaliteli atları. Biri şart 4 handikap 14'te 0 çekiyor. Biri şart 3 Adana'dan getirmişler. Aygül kız. Kim kazanacak burayı? 10 Sarı Prenses. Ya bu at kazanır. O da 117 günlük bir arası var. Maiden'dan zor çıkarttılar. Paraya koştular bu atı. Ali Bakır. Söylüyorum yani hep.
Ne durumda? Sakat, arızalı mı? Ne şekilde bilmiyorum. Ya bu kazanır ya bu arada yukarının bir benzeri. Ne kimin ne koşacağı belli değil. Burada da 6'ya yeni koşan ata bakın. Bu da orijinli bir safkan. Yukarıdaki 8 gibi. 6 da orijinli bir safkan. 2 yarıştır pas geçiyorlar. Belli olmaz bu tip atlara. 6, 1, 7, 3. Yani alt maiden grubundan 4 diyeceğim biraz. 5 AGF almış işaretini yapayım. Görmedim. Yani böyle bir grup arkadaşlar. Kim gelse şaşırmayacağım bir grup. Dördüncü koşu şart 4. Burada da çıkan atlar sürpriz atlar. 2 ve 7 nolu safkanlar. Bir bu grupları geçen ve son iki yarışında kötü koşan bir safkan Aprantili. 5 dişi safkan 2 yarış kazandı. Yani bir yarış kazanan at bir dahaki yarış arayında bulun. Bu iki tane kazanmış yine. 1-5 ve diğer atlar diyeceğim artık. Adana'dan, İzmir'den gelen atlar AGF'ler. 4 ve 10 nolu safkanlar. 6 diğer atlar grubunda. Hani tek kullanmıyorsanız 2 ve 7'yi yazmanızı tavsiye ederim. Burada da çok fazla belirsizlik var. 5. koşu şart 4 yamak 2 aprantisi hata yapmazsa 1'in kazanmasını bekliyorum. Yoksa 3 burada devreye girer. 2 at. Şart 4'lerde yüksek handikaplı atlar biraz sıkıntılı koşarlar. Kaybak giderler. Genelde burada da olur o. Yücel. Yani şart 3 Adana'da 0 çekip buraya geliyor. Ne koşacak bu at? 3 ayaklı koşuyor demektir. Bir Urfa'ya geldi. 0 çekti. Geri getirmişler. Getir götür. Yani ne çıkarsa koşuyorlar bakın. Öyle bilinçli bir koşu falan yok burada. Hilvan'ım iki yarış kazandı işte. Arayın bulun bu yarışta. Yazacağız yani. Çok hatta tabii ki yazın. Bir işte normal hani artık toparladığım zaman birinin 3'ü geçmesini bekliyorum. Yoksa 3 yoksa 2 diye sıralamam gidiyor. 6. koşu şart 2. Bir de üstüne dişi Arapları. Eğer burada da 3 renk kat yarışı kazanmazsa altılı uçar gider. Müslüm Çelik gibi yaparlarsa Ankara'da şimdi son ayak koştu. AGF dişi atın arkasına girdi. Arkadaşımız vites küçültüyor. Geçmeye koşmuyor, ikinciliğe koşuyor. Terbiyesizlik yapıyorlar. Ankara son ayak Müslüm Çelik'in yarışını isteyen istediği kadar izlesin. Nasıl kayba koşulur? Bizleri nasıl mağdur ederler? Abi kardeş.
Fazla bir şey söylemeyeyim artık yani. Çok kızdırıyorlar yani gerçekten. 6, 15, 6, 15, 10 gibi safkanlar sürpriz potansiyeli, özellikle 6, 15. Yani ola ki 3'ten yarış gelmez. Yani 1-12 AGF'ler biraz. Diğer atlar grubu ve program genel anlamda toparladığımda ya belirsizliği çok fazla olan koşu ve atlar var. Yani buradan bir kombine bulmak, tutturmak bence çok zor. O yüzden paranıza yazık etmeyin. Yani siz de çok inanmıyorsanız pas geçin. Oynamayın. Kendileri koşsunlar, bırakın yani. Yani de şansımı deneyeceğim diyen arkadaşlara program bu şekilde. Umarım aktardığım atlardan birkaçı gelebilir. Öyle de bir durumu var. Diyarbakır'da bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.